Zekatla ilgili bazı fıkhi meseleleri paylaşalım bugün. Malların zekatı mal olarak verileceği gibi değerleri para olarak da verilebilir. İkinci olarak zekatı birkaç fakire e, azar azar vermektense bir fakire verip onun ihtiyacını gidermek daha güzeldir. Ancak bir fakire nisap miktarına ulaşacak şekilde fazla vermemek gerekir. Bu aynı zamanda mekruhtur. Yani bir fakire nisap miktarına ulaşacak şekilde e, zekat vermek mekruhtur. Diğer bir husus, zengin bir kimse evinde kiracı olarak oturan fakirden ücret almayıp onu zekatına saysa zekatı ödemiş olmaz. Çünkü zekatta temlik önemlidir. Eğer kiracı zekat alabilecek durumdaysa biz ne yaparız? Ona götürür zekatımızı veririz. O da bize kiramızı verir. Bu şekilde o e, kirasını vermiş olur. Biz de zekatımızı vermiş oluruz. Çünkü zekatta mal ve paranın fakirin eline geçmesi şarttır. Ondan dolayı ben saydım kiracıya zekat olarak diyemeyiz. Biz zekatımızı vereceğiz. Onlar da o aldıkları zekatla bizim kiramızı vermiş olacaklar. Biz zekatı ödemiş oluruz. Onlar da kirayı ödemiş olurlar. Yetime yedirilen yemek zekata sayılmaz. Buraya özellikle dikkat edelim. Yetime yedirdiğimiz yemek zekata sayılmaz. Fakat kendisine verilen yiyecek maddesi ve giyecekler zekat yerine sayılır. O niyetle verilirse zekat yerine geçer. Bayramlarda ve diğer günlerde muhtaç olan hizmetçilere ve çocuklara veya müjde haberi getiren fakirlere verilen ödüller zekat niyetiyle verilebilir. Yani bayramlarda çocukları sevindireceksiniz. Yetim olan çocukları, fakir olan çocukları onlara elbise verirken, ayakkabı verirken, para verirken zekat niyetiyle verirseniz veya da size bir müjde getiren birisi fakirse ona bir şeyi zekat niyetiyle verirseniz zekat olarak geçer. Ama götürüp lokantada, restoranda yemek yedirdiğimiz zaman o zekata geçmez. Zengin bir kimse bir fakire önce borç verip sonra bunu zekata saymak istese, borç olarak, borç olarak verdiği para fakirin elinde olup henüz harcamamışsa, yani biz bir fakire borç verdik.
Onu sonradan aklımıza geldi ki bunu zekata sayalım. Eğer fakir o parayı daha elinden çıkarmamış ise, elinde ise onu zekata sayabiliriz. Fakat elinden çıkarmış, harcamışsa artık onu zekata sayamayız. <clears throat> Ama şöyle yapabilir. Bir fakirden alacağımız var. Onu ödeyemiyor. Biz onu zekata sayacağız. Onu zekata saydım demekle sayılmıyor. Ne yapacağız? Muhakkak o temlik şeyini e, uygulamaya geçireceğiz. Nedir o? Biz zekatımızı götüreceğiz, o fakire vereceğiz. O fakir de bize borcunu ödemiş olacak. Biz zekatımızı vermiş oluruz, o da borcunu ödemiş olur. Haram mal için zekat verilmez. Malın bütünü haramsa o mal için zekat verilmez. Haram malın sahibine iade etmek lazım, sahiplerine geri vermek lazım. Mevcut değilse, sahipleri mevcut değilse o parayı bütünüyle dağıtmak lazım, fakirlere vermek lazım. Helal olan malımıza, helal olan mala, haram mal karışıp bunu ayırmak mümkün değilse, yani o helal maldan haram malı ayırmak mümkün değilse, o zaman o malın bütününden biz zekat veririz. Hepsinin zekatını vermek gerekir. Evi olmayan bir kimse, arabası olmayan bir kimse, ev almak için veya araba almak için biriktirmiş olduğu nisap miktarındaki paranın üzerinden bir sene geçer de hala ev veya araba almadıysa bu paranın zekatını vermesi gerekir. Bu da çok önemli. Ev için para biriktiriyoruz. Araba almak için para biriktiriyoruz. O para nisap miktarına ulaştı. Üzerinden de bir yıl geçti ama biz hala bir ev almadık. Hala bir araba almadık. Arabanın ve evin herhangi bir sözleşmesini de yapmadık. Yani bir ay sonra alacağız, on gün sonra alacağız. Böyle bir sözleşmede yapmadık. Herhangi bir ortada bir şey yok. Dolayısıyla o paranın zekatını vermek e, gerekir. Zekatta kadın ve erkek eşittir. Kadının da kendisine ait olan malları varsa zekat vermesi gerekir. Kendi mehir varsa seksen bir gramın üzerindeyse zekat vermekle kendisi mükelleftir. Bir kimse <clears throat> zekat verirken karısının, yani ikinci bir evlilik yapmışsa karısının önceki çocukları fakir ise onlara zekat verebilir. Çünkü niye? O çocuklar kendi çocukları değildir. Verilen zekattan geri dönülmez. Yani bir fakire, bir ihtiyaç sahibine zekatı verdiniz, o zekattan geri dönülmez.
Ee, ortak olan iki kişi, bir ortak işleri var. Ortak olanlardan birisi diğer ortağından habersiz o malın bütününün zekatını veremez. Ancak kendisine ait olanını verir. Ortağından izin alırsa, bak ortak e, malın bütününün zekatını vereceğim, müsaade ediyor musun? O da tamam verebilirsin derse, o zaman birisi malın hepsini hesaplar, zekatını verir. Ama e, iki ortaktan birisi diğerinin adına zekatını veremez. Çünkü ortaklar ibadette birbirinin vekili değillerdir. Bir fakirin borcunu fakirin isteği üzerine bir, bir başkası zekatına mahsuben ödese zekat yerine geçer. Yani bir fakirin borcunu biz üstleniyoruz. Senin zekat e, borcunu ben ödeyeceğim. Ben de o borcu zekatıma mahsuben ödeyebilirim. Bu zekat yerine geçer. Çünkü burada alacaklı borçlu olan fakirin vekili olarak e, zekatı almıştır. Borçlu olan fakirin isteği olmadan borç ödense zekat yerine geçmez. Borçlu olan fakirin isteği olmadan borç ödense e, o zekat yerine geçmez. Bir de şu var, çok önemli. Nisap miktarı malı olan birisi ve parası olan kimse bunların üzerinden bir yıl geçmeden zekatını verebilir mi? Verebilir. Mükellef değil ama verebilir. Ee, bir yakını vardır, ihtiyacı vardır, hastadır, efendim ihtiyaçlıdır. Sana geldi, kapını çaldı, yardım etmeni istedi. E senin de zekatının daha gününe iki ay var, üç ay var, beş ay var neyse. Ama sen o ihtiyacı görürken, onun ihtiyacını giderken onu zekat niyetiyle verirsen, o senenin sonu geldiği zaman hesaplarsın, ne kadar zekat düşüyorsa onu zekatına sayarsın. Diğer bir husus, fakir zannedilerek zekat verilen kimsenin sonradan zengin olduğu anlaşılsa zekat geri alınmaz. Yani biz fakir zannettik ama sonradan zengin olduğu anlaşıldı. E, zekatımızı da vermişiz. Artık ondan zekat geri alınmaz. Ama bizler zekatımızı verirken veya vekil tayin ettiklerimiz zekatı verirken iyi araştırmaları gerekir. Bir kimse araştırma yaparak fakir olduğu kanaatine vardığı bir kişiye zekatını verdikten sonra zekat verdiği kişinin sonradan zengin olduğu ortaya çıkmış olsa onun zekatı geçerlidir. Niye? Çünkü araştırdı, araştırma yaptı, sordu, bir takım sebepler ve nedenlerle onun fakir olduğu kanaatine vardı ve ona zekatını verdi. Ama sonradan onun zengin olduğu ortaya çıktı. Verdiğimiz zekat geçerlidir. Ama hiç araştırmadık, sormadık, soruşturmadık, bir takım kanaatler oluşmadı ve önümüze gelene zekatımızı verdik. Bu sonradan zengin olduğu ortaya çıkarsa o zekatımız geçersizdir. Yeniden o zekatı vermek lazımdır. Bir kimse başkasındaki alacağını elindeki malın zekatına saymak üzere bir fakire verse, o kişiden bunu almasını istese, fakirin aldığı bu para o kimsenin zekatı yerine geçer. Yani bir başkasından alacağım var benim. O alacağımı ben zekat yerine sayıyorum. Diyorum ki git Ahmet Efendi'ye, benim onda alacağım var. Onu al. Fakir de gidiyor onu ondan alıyor. Ben niyet etmem yeterlidir. Bu şekilde. Zekat borcu olan kimse zekatını vermeden ölse niyet olmadığı için malından zekat alınmaz. Yani adam vasiyet etmemişse, bak ben ölürsem zekatımı vermedim, benim zekatımı verin diye vasiyet etmiş ise malının üçte birinden zekat ödenir. Bu zekatları biz kimlere verebiliriz? Fakirlere verebiliriz, yoksullara verebiliriz, yolda kalmış olanlara verebiliriz, borçlulara verebiliriz, Allah yolunda olanlara, ilim tahsil eden talebelere, bu noktada kendisini bu yola adamış olan insanlara zekatlarımızı verebiliriz, miskinlere verebiliriz. Kimler veremeyiz? Fakir de olsalar anne, baba, her iki taraftan dede ve nineler, çocuklarımız, torunlarımız. Fakir de olsa bunlara zekatımızı, fıtır sadakalarımızı veremeyiz. Kimlere daha makbuldür? Kardeşlere, erkek kardeşlere, kız kardeşlere ve onların çocuklarına, amcalara, halalara, eğer fakirseler onların çocuklarına. Onlar değilse dayılar, teyzeler ve onların çocukları. Böyle komşular ve diğer insanlar olarak e, dikkate alıp zekatımızı verebiliriz. Bu hususta dikkatli olalım çünkü önemli bir mesele, zekat bir ibadettir. O ibadeti usulüne göre yapmamız gerekir.